Bugünkü Demre ilçe merkezi ve civarında yer alan Myra Antik Kenti özellikle Likya dönemi kaya mezarları, Roma dönemi tiyatrosu ve Bizans dönemi Aziz Nikolas Kilisesi ile ünlüdür. Kaya mezarları, Likçe yazıtları ve sikkeler Myra'nın en azından İsa'dan önce beşinci yüzyıldan itibaren varlığını sürdürdüğünü göstermektedir. Likya Birliği'nin metropolisi olan şehirden günümüze oldukça sağlam kalan tiyatro, gerek oturma sıraları gerekse sahne binası ile tüm ihtişamını sergilemektedir. Likya Konfederasyonu'nda üç oy hakkına sahip altı şehirden biri olan Myra'nın en parlak kent unvanıyla anılması nedenli önemli bir kent olduğunu göstermektedir.
Myra, yedinci yüzyıldan itibaren gerek deprem, su baskını ve Demre Çayı'nın getirdiği alüvyonlar, gerekse Arap akınları sebebiyle önemini yitirip on ikinci yüzyılda köy hüviyetine dönüşmüştür. Günümüz kalıntılarını Akropol'ün güney eteğinde yer alan tiyatro ile her iki yanında yer alan kaya mezarları oluşturur.
Tiyatronun hemen iki yanında kabartmalı veya düz kaya mezarları yer alır. Likyalıların ahşap ev mimarisinin kaya mezarlarına en iyi uyarlanmış örnekleri olan Myra mezarlarının içinde ölüyü ve yakınlarını betimleyen kabartmalı mezar en ilginç örneklerden biridir.